Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber akıllı led yapacağız. Nasıl yapacağız bunu? Çok basit. Normal e, ledlerimizi yakmak için gereken nedir? Şerit led ve adaptör. Ekstra olarak bir de akıllı priz kullanacağım ben. Akıllı olmuş olacak. Bunu akıllı röleyle de yapabilirsiniz ama biraz zor olur. Neden zor olur? Çünkü buradan gelen e, kabloya ek yapmanız lazım. Akıllı priz olduğu zaman direkt bunu akıllı prize takıyoruz. Bitti gitti. E, Kata markasının on çipli olduğunu iddia ettiği ledini aldım. Şöyle on çipli yazıyor, görebilirsiniz. beş metre bu. Bilmiyorum, fiyatı bana uygun geldi. Kargo dahil yüz liraya aldım bunu güncel itibariyle. Ve bu akıllı prizin de videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Ee, bir ara en ucuz akıllı prizdi incelemesini yaptım. Kurulumunu gösterdim. Evde bir tane boş boş duran priz buldum. Hiç daha kutusundan bile çıkartmamışım. Bununla ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm. Bunu mutfakta tezgahın üzerine, yani dolapların altına, tezgahın üstüne denk gelen yere yapacağım. Ve akıllı prize bağlayacağım. Ee, burada şeyler sınırsız. Yani senaryo oluşturabilirsiniz, hareket sensörü alırsınız, varlık sensörü alırsınız, onunla bunu yakarsınız. Nasıl olur? Mutfağa girdiğiniz zaman hareket sensörü ya da varlık sensörü bunu tetikler. Bu açılır. Bu açıldığı zaman da buna elektrik gelir, ledimiz yanar. Gayet basit bir şekilde. Öncelikle led şeritlerin yönü var. Yani kabloların önemi var. Nasıl var? Adaptörümüzdeki ya da trafomuzdaki, trafoda gerçi kablo yok da, kırmızıyı kırmızıya, siyah siyaha bağlıyoruz. Ters bağlarsak çalışmaz. L E D'i de göstereyim size görsel olarak. Şu şekilde bir görseli var. Buraları uzatmayayım. Kırmızıyı kırmızıya, siyah siyaha bağlayıp tekrar videoya devam edeyim. Evet, kablo bağlantılarını yaptım. Dediğim gibi bunlar çok basit şeyler. Boşunuza vaktini, vaktinizi almayayım dedim. Şimdi ne yapıyoruz? Deniyoruz. Bakalım beraber deneyelim. Yani ledimiz sağlamsa bir sıkıntısı olmaması lazım. Bu arada benim adaptörüm on iki volt iki amper. bir amper de kaldırır ama beş metreyi kaldırmayabilir. iki üç metreye kadar sorunsuz çalıştırır. Duruma göre bakarsınız çok ısınıyor mu ısınmıyor mu diye. Fena değilmiş. Yani videoda tabii ki belli olmayacak. Kamera kendini otomatik olarak ayarlıyor I S O'sunu ama güzel yanıyor.
Ledimiz sağlanmış. Şu an çalıştı. Yapmamız gereken tek şey akıllı prizimizi elektriğe takıyoruz. Uygulamasından tanıtıyoruz. Hangi priz aldıysanız prizin bir önemi yok. En ucuz akıllı prizi alabilirsiniz. Böyle bir şey yapmak istiyorsanız. Daha sonra prizin üzerine adaptörümüzü bağlıyoruz. Broadlink'in manuel açma kapama noktası da var. Şu şekilde düğmeyle de açıp kapatabilirsiniz. İki kere basınca altında şu şekilde bir gece lambası var. Bu da yanıyor. Bunu da uzaktan uygulamayla kontrol edebiliyorsunuz. Zaten bunu kurduğunuz zaman iki tane e, alet görünüyor. Dahasını anlatmayayım. Videosu mevcut. Oradan bakabilirsiniz. İki kere bastığımız zaman lambası kapanıyor. Bir kere bastığımız zaman elektriği aktif ediyor. Ben bunu uygulamaya tanıtıp geleyim. Bir de sesli kontrolle deneyelim. Evet, prizi Broadlink uygulamasına tanıttım. Alexa zaten otomatik olarak bütün cihazları tarıyor. O da otomatik olarak ekledi. Şu an isterseniz bir denemesini yapalım. Alexa, turn on L E D plug one.
Okay.
Böyle gördüğünüz gibi. Alexa, turn off L E D plug one.
Okay.
Alexa, turn on night light one.
Okay.
Gördüğünüz gibi gece lambasını da sesli komutla açıp kapatabiliyorum. Alexa, turn off night light one.
Okay.
Bu şekilde çoklu cihazlarınız varsa bir, iki, üç, dört diye e, eklerseniz daha iyi olur. Zaten aynı isimde ekleyemezsiniz, sıkıntı olur. Gösterebileceklerim bu kadar, kısa bir video oldu. Zaten basit bir şey. Sadece normal L E D şeridi akıllı prize bağlıyoruz ve bu şekilde çalıştırabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.